Herkese selam ki hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zombilerle hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Yani bugün oyunda tekim. Kış kış güncellemelerine özel şey giydim, yani kışa uygun şeyler. Eğer abone olup like atmazsanız evinizi basarım ona göre. Çekilin lan. Çekil. Bu arada yeni telefon aldı annem. Usludur. Tövbe, manyak bu zombiler. Oyunu ben size anlatacağım. Tabii inşallah bu tur biterse lobiye dönmem gerekiyor. Ben de yani saf gibi direkt şey yaptım. Benden oğlum bunun da mermisi yok lan. Yaktım yaktım. Yalnız inşallah. Ben oy video çekmeyince proyum. Video çekince noobum. Tövbe. Neyse. Bu arada şu envanter kısmından silahlar alabiliyorsunuz. Yani oradan seviye atlamanız gerekiyor. Yukarıda da var ve aşağılarında elmas, böyle para, mavi şeyler falan. Mavi şeyler elmas oluyor. Ve şu mermilerle de bunun gibi şeyler mermi alabiliyorsunuz. Mesela bunun gibi. Nasıl işe yaradığını diye düşünüyorsanız buna. Tabii elli hasar veriyor. Ben tavsiye eder miyim bilmem yani. Ama merak etmeyin, bunu şey yükseltebiliyorsunuz bunları. Oyun baya... Tövbe yarabbim bismillah. Oğlum bir rahat verin lan insana. Hihi. Amanı. Benden günah gitti. Tövbe. Bu arada eğer en çok kişi öldürürseniz şey yapabiliyorsunuz. Yani elmas kazanabiliyorsunuz. Eğer, eğer en altta sıradaysanız bir tane, ikinci sıradaysanız iki tane. Bir dakika, ben tam tersi olacak herhalde. Birinci sıradaysanız üç tane alabiliyorsunuz. İkinci sıradaysanız İki tane, üçüncü sıradaysanız bir tane kapabiliyorsunuz. Ben size göstereyim bu arada oyunu şeyini falan. Buradan okul üniforması alabiliyorsunuz. Şu anki benim okul üniformam bu. Tabii siz değiştirebilirsiniz. Buradan beş yüz mavi ateşe karşı. İlk başta size bunu veriyor ya da şu muydu? Kafa karışıyor hakikaten de neyse. Buradan silaha göre şey seçebilirsiniz. Yani nasıl diyeyim? Şunlara benim şu kanat kanatlarım gözükmese iyi de neyse. Yani silahları şey yapabilirsiniz yani desen. Öyle diyeyim. Ve gün geçtikçe silahlar değişebiliyor buradan. Yani size silah verebiliyorlar. Karşılığında şunu değiştirmeniz gerekiyor. Buradan da zorluk şeyi oluyor. Tabii seviye atlamanız gerekiyor bunun içinde. Burada da zombi duruyor. Bak abone olmazsan seni vururum. Abone misin lan kanalıma? Değilmiş, vurdum. Neyse ben size envanteri göstereyim. Tabii inşallah. Lan. Basıyorum olmuyor. Bir dakika. Ben hemen geliyorum. Lan girsene. Girilmiyor. Hmm. Arkadaşlar ben giremeyeceğim. Oyuna baştan girdim. Gireme. Olmadı yani. Lan olsana. Vallahi dalacağım. Neyse. Siz yani oyuna girerseniz şey yapacağım. Videonun sonunda oyunu falan gösteririm. Yani şimdi oyunu bir oynayalım. Siz de oradan bakmayın mal gibi. Tövbe. Kaptım. Aha, bomba zamanı. Acımak yok, dalmak çok. Hayya!
Onun sözü azmak yok, dalmak yok.
Pek zombi görünmüyor da neyse. Vurdum. Tamam. Etrafta zombi var mı? Vuracağız. Oldu. Oluyor.
Tamam. Başka zombi. Tövbe yarabbi. Ben ne diyorum? <laughs> Tövbe yarabbi, eşhedü en la ilahe illallah. Ben zombilerin içine daldım az önce. Tövbe. Gidin lan. Sağ ol canım, vallahi hayatımı kurtardın. Borçluyum. Borcunu da nasıl öderim belli değil ama. E bunlar herkes birine dalıyor. Tövbe. Aha kazandım. Pardon, kazandık. Bu arada ben yine bir elmas kapmışım, iyi. Şu envantere hala giremiyorum. Niye ya? Kim bomba patlattı lan? Bu arada kanlı ay diye bir şey var. Kanlı ay iki x hasar, hasar verir. Yani bu kanlı ayda dikkatli olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun eğer oynayacaksınız, Roblox oyuncusuysanız. Vallahi dalarım. Kim var lan bu zo? Kanatlarım gö- gözüküyor tabii. Hava atayım derken. Yok, buradan kesinlikle çıkmayacak. Ben boş şey yapmayayım. Hmm. Vurdum. Bu arada bu zombi kusuyor, haberiniz olsun. Dikkatli olmanız gerekiyor. Yani Vur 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 vur. Allah'a şükür son anda vurdum.
Bunu yapan Türkiye.
Anam, etrafta çok zombi var. Mermi bulsam iyi olacak şuna. Mermi mermi mermi. Anam. Başımız büyük belada. Aha da mermi. Dur ben ne olur ne olmaz iki tanesini de alayım.
Sadece suyuna banarak üç beş ekmek pişirebileceğiniz
Hala girilmiyor şu envantere.
paketini açıyoruz ve sosislerimize yalandan çizikler atıyoruz. Böyle insanların seni seviyorum demesi gibi. İlk olarak sosislerimizi haşlıyoruz.
Çok birikmiş lan.
Tadını veren bir şey daha var gördünüz. Bu arada sosislerimiz haşlanıyor ve tabağa doğru alıyoruz. Tabii alırken birkaç tane küçük görüyorsunuz. Burası gerçekten
Yaktım yaktım. Burada oyuncu animasyon Efsa Çelik var. Yaktım. Siz bu Çelik ailesinin daha gücünü görmemişsiniz. Zombiler var.
tadını veriyoruz. Bir bu arada hem küp şeker atıyoruz hem de bol bol tuz döküyoruz. Yani ne yap?
Bu oyuncu animasyon daha Piggy'den de kaçtı. Yalnız kötü ateş eder. Onu şey yapmak gerekir. Başka? Bu arada çok zombi vardı en son böyle giderken. Onlara ne oldu? Şuradalar. Anam! Öldüm. İyi mi? Yalnız fena oturdum. Siz bunun bir fotoğrafını çekersiniz. <laughs> Bu da size bir poz olsun yani. Daha yeni doğduk lan. Bunun da mermisi yok. Vur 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 vur. Anam. Burada zombi yok. Heh. Lan. Bu arada farklı farklı bosslar da var. Yani bu konuda da dikkat etmenizi öneririm. Bazıları hızlı koşuyor, bazıları yani kusuyor, bazıları ise zıplıyor, ne bileyim. Böyle Tövbe. Hı. Oğlum bak gitmezseniz fena şey saldırırım ha. Benden günah gitti. Dalarım. Kaçı. Tekrardan kazandık tabii ki. Ve dediğim gibi buradan silahları şey yapıyorlar. S M K ile değiştirdim. S M G G. Vuruyor, iyi vuruyor. Ben şuraya şey yapacağım. Oyun başlasın ne diyeyim. Kanlay'da da bu arada hayatta kaldık. Yani epey bir iyi. Bu son tur olacak bu arada. Yani videonun sonunda da tabii ki oyunun ismini göstereceğim. Bu hala aklımda. Patron da doğuyor yani böyle Koni patron. Patron ben diyemiyorum ya. Bu arada bu boss zombinin canı üç bin, haberiniz olsun, şu ayağı huni olan. Ablacım vallahi ellerine sağ olsun. Anam! Yürüyün gidin lan. Ablacım tekrardan ellerinden öpeyim. Benim bir şöyle canım da olsun yoksa öleceğim. Şu an envantere hala giremiyorum. Canım bu arada epey bir iyi.
İki yüzlü. Gel lan şöyle. Kız öldürdü. Yuh. Şu mermiyi de harcayayım da. Anam. Bu arada Gacha Club'a belki devam edemeyebilirim yeni telefondan dolayı. Bu şey yani gördüğünüz gibi. Yani bir fotoğraf çekmesini bilirsem belki yapabilirim. Ve karakterlerin hepsi sıfırlandı. Ulan manyak. Benden günah gitti oğlum. Hakikaten günah gitti. Tamam, bir dakikamız kalmış. İyi. Bu arada ben şu lobinin tekrar şeyini göstereyim. Yani ne olur ne olmaz. Ben etrafı pek gösteremedim diye düşünüyorum. Ablacığım sen vallahi çok iyi bir yer bulmuşsun. Ben şuna bir mermi bulup geleyim. Zıp zıp. Tavşik banişkoyum ben. Hani bizim Piggy'deki banişko. Az daha boş harcıyordum. Yani az kaldı, dayanabilirsem inşallah. Kazanacağım bu turu da. Yani kazanacağız.
Anam. Ve bunu da kazandık. Ana! Birinci olmuşum. Son videoya özel. Yani son tura. Bu birincilik sizden gelsin. Bu arada haberiniz olsun. Etrafta zombiler var. Burada gördüğünüz gibi. Yani bir okul olarak hayatta kalma okulu diyebiliriz zombiler tarafından. Ve ben size oyunun ismini göstereyim. Oyunun ismi bu. Bu arada kodumuz da var ve kod yirmi K ve yirmi K'yı yazarsanız üç yüz tane mavi ateş şeyi veriyor. Yani ben öneririm oyunu oynamanızı. Tamamen hoş bir oyun. Ve bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bye.